Sebebi neydi ki? Klavyenin tuşları elimde kaldı. İkisini de fışkırttırdım. Hepinize merhaba oyun severler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bağımsız bir yapımcının yapmış olduğu korku oyununu oynayacağız. Bu tarz oyunlar çok acayip korkunç oluyor. Ve videoya başlamadan önce de aşağıdan bir abone olup eğer videoyu beğendiyseniz de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yorumlarda da istediğiniz bir oyun varsa belirtebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videomuza başlıyoruz. Bir şeyler açılıyor mu? Aha, bu kapı açılıyor. Oyunda sürekli böyle bir uğultu var, kafamın içine bup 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 ötüyor. Ama belli, bu oyun bayağı korkunç. Bu kapı aynen açılıyor. İyi, anahtar istemedi bari. Bu tarafa gidemiyoruz. Do need to there I need check on my sister's inteni. Ha, sister'ın odasına gidecektik. Sister'ın odası burası hocam. Açtım dayı kapıyı. Lan niye öyle açtım ki, birden bir şey fırlasa var ya, aklımız çıkardı. Dur. Bu ne? Rockçımış galiba sister'ımız. Tamam, sister'ımızın odasına girdik. Burada yapacak hiçbir şey yok. Şurada bir ışık var. Çekmeceler aynen açılabiliyor ama hiçbir şey yok burada dayı. Biz o zaman ufak ufak şuradan soldan kapatalım. Sister'ın odasına gir dedi, girdik. Siz ilerletecek ilerletecek birden böyle, biliyorum ya, öyle olacak. Dur aşağı kata inelim biraz. Aha, ses başladı uğuldamaya. Aa, bu ne lan? I haven't in house in the need check for it first. Okay. Tamam, ilk buraya girme diyor galiba herhalde, inşallah. Ev çok büyük ama be. Oo. Spagettiler, bir şeyler. Aa, biri koşuyor. Duydunuz mu siz de? Bak, koşma sesi duydum ben. Aha bak, gene duydum. Tuvalette misin? Biri var burada galiba. Kapandı. Ha, kimse yok, kandırdılar bize. Hadi gidelim o zaman. Açılmıyor mu? Açılıyor. Oğlum bir şey yokmuş. Niye acele ettiriyorsunuz beni? Bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Ben de bir şey olacak zannettim bir an. Of, acayip gerildim ama. O ne? O kim lan? Biri gidiyor. Göreyim bakayım nasıl bir şeymiş o. Buraya mı girdi? Şşt, pişt. Alo. Gelemiyorum, çok karanlık. Sen gel. Gel, kurtaracağım seni. I ain't anything, bok gidersin diyor. Tamam. O orada ağlasın. Biz karışmayalım, kız. Kafasına göre takılsın. Bizi ilgilendiren bir durum değil herhalde. Olsaydı öyle olurdu. Şuradan hemen sağdan soldan bir geze geze gidelim. Bu kapıdan girdik mi biz? Açılmıyor. Tamam, üst kata çıkıyorum o zaman.
Aa, bura nere? İlk defa geldim buraya. My room is intene. Aha, feneri buldum. Vallahi buldum. Nasıl açacağız? Adamsın sen, aşağı iniyorum. Geliyorum lan. Geliyorum. Sister'ım, seni kurtaracağım. Aa, bura bodrum katmış. He, anladım. Olay burada patlar dayı. Oğlum tam göremiyorum seni. Ne oldu lan? Oğlum fener de aydınlatmıyor ki. Zıpçık zıpçık ses geliyor. Bir dakika. Tüm tuşlara bastım. <laughs> Senin tipini... O neydi oğlum öyle? Kalp var bende, kalp. Bak klavyenin tuşları elimde kaldı. İkisini de fışkırttırdım. Ama korkmadım. <laughs> Hiç korkmadım. Korkmadım. Ne korkması kardeşim? O neydi öyle ya? Sen kimsin ya? Nerelisin sen? Oğlum jumpscare, böyle bir jumpscare olabilir mi ya? Ben yukarı... Bak ağlama. Ananı söverim belanı ha. Bir şey, iki tane bir şey bakıp çıkacaktık. Ağzımıza sıçtın ya. Gene geliyorum aynı yerde aynı jumpscare yemem herhalde. Bir oyun bu kadar jumpscare manyağı olamaz sanırım inşallah. Herhalde galiba. Böyle jumpscare mi olur hocam? Kitlendim oyuna ya. Her yerden, her masada da varsın be ablacım. Her yerde de varsın. First Miss Knock on light out fucking grid. Fuck you. Kahretsin diyor. Okey, geliyorum. Bak jumpscare atma. Telefonu açacağım. Kimseye zarar vermeyeceğim. Her kimse kımıldamasın şu an. Aç. Aç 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 aç. Alo. Rüstem emmi. Burada bir tane karı var.
Hey son, I know what happened to her.
<laughs>
Go to your room. Under the bed, there is something that will help you.
Evet, help you. Ne kadar da sakin yardım istiyor. Bana yardım edin lütfen. Çok korkuyorum ben burada falan. <laughs> I go to the my room something, ağzımıza sıçsınlar, tamam. Odama gideyim diyor, yardım bekleyeceğim diyor. Go to the home diyor. Om rom dom. Ananın ağzı. Ben çok gerildim bu oyunda. O jumpscare göresim yok şu an. Ama I am go to the benim my room'a fırtladı gitti. Neden öyle bir şey yaptınız hanımefendi? Ha? Sebebi neydi ki? Ya siktir git. Geri zekalı. Çıkıp çıkıp çığlık atıyor ya.
Burada da bağırırsam bak ölürüm ha. Senin my room'una girdim. Böyle kız kardeş mi olur lan? Allah Allah, bu nasıl bir kız, nasıl bir kardeş? Sen nasıl bir insansın? Sen odaya girme diye bu hareket yapılır mı? Girme dersin abi, girme. Müsait değil de girmem. Ne bağırıyorsun? Mal. My room diyor. Nasıl gireceğim? Aa, kapı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı. Ya fırlayacak değil mi gene? Ya gelme gelme gelme, ne olur. Tamam, I am my room in the house. Kapıyı kapat, yukarılardan terastan geliyor bu manyak. Kapanmıyor mu? Ay ananı satayım. Tamam, I am my room in the house. Okey, yatalım uyuyalım. Çok gerginim şu an. Camı kapat oğlum, camdan da gelir o. Şuraya çömüp burada bekleyelim. Bakayım kapanıyor mu üstümüze? Kapanmıyor. Kıçım açıkta kaldı. Dışarı çıkacağım, gene koşacak değil mi o? Kapıyı kapat. Buraya doğru koştu. Hiç yaptığım akıl kârı hareket değil. Gittiğimiz yere bak, yaptığımız harekete bak ya. Odanda bekle. Neyi bok arıyorsun? Kitle kapını. Otur içeri abicim. Ya korkuyorum mu? Yok. Korksam söylerim chat, biliyorsunuz. Korkmuyorum. Sıfır. Hiç korkmuyorum. Çok relaksım. Hatta size bak, korku hakkında bir taktik daha vereceğim. Şimdi bak, bu tarz korku oyunlarında karakter durmadan önünüze jumpscare atıyorsa, tamam mı? Yapmanız gereken. Şimdi bak, böyle ufak ufak ara koridorlarda normal ayakta ilerleyebilirsiniz, tamam mı? Tam odadan içeri gireceksin. Bu odaya. Çömel abi. Çömelerek gir. Ne yapıyorsun bunu yapınca? Jumpscare'ı şaşırttırıyorsun. Neden? Çömeldiğin zaman jumpscare seni görmez. Anladın mı? Görmeyeceği için de sıkıntı yok. Bak görmedi. Anladın? Mantık. Baga sokuyorsun jumpscare'ı. Diyor ki ulan görmedim ben bunu diyor. Korkutamam ki. Ondan şey yapamıyor işte. Yani taktik bunlar hep. Hep taktik. Evet, bu odada da bir anahtar falan hiçbir şey yok. Galiba bu oyun bize anahtar arattırmayacak. Biz demin şeyi burada bulduk. Feneri. Fener buradan çıktı.
Tamam. Alt kata inmiyorum dayıcım. Ama buradan gidersem de gene mayrum muydu burası? Şuraya gitmedik. Tamam gene bak taktiğe bak. Çömel abi. Gir içeri. Çömeldiğin zaman baga sokuyorsun oyunu. Bak gördün mü? Jumpscare atacaktı burada, yemedik. Niye? Profesyoneliz çünkü. Oğlum benim odama girdim ben demin. Aa, yerde kutu varmış. Ben bunu görmedim. Bu ne? Pompalı. Aha. Vururum ha. Şşş. Silahım var. Ses geliyor. Neredesin lan? Ben odamda bekleyeceğim. Gelirse vururum. Çıkmıyorum. Çıkarsam bu yer beni. Silah verdi lan oyun. Kıyamadı bize. Adamsın sen be. Sen var ya. Öf. Looking first loot. Aa, sıkıyor lan. Reload at. Gelirse sıkacağım. Burada bekle dedi galiba. Oğlum ne taraftan gideceğim bilmiyorum. Çok hızlı geliyor bu. Şimdi sağa doğru giderim. Çıkar ölürüz. Hiç hoş olmaz. Ben çıkışa doğru iniyorum. Arkamdan ne olur bak. Arkamdan gelme. Gel erkek gibi face to face kapışalım. Teke tek. Sen ve ben. İkimiz. Birlikte. Güçlerimizi birleştirerek. Burada da hala şey yanıyor. Ağzına sıçtım, yardım niye gelmedi ya? Işıklar hep kırmızı mavi. Birazdan galiba ağzımıza sıçacaklar abi. Gayipten sesler duyuyorum artık. Contalar hep yanık yanık. Aç lan kapıyı. Açmıyor. Açmıyor. Kapıyı açmıyor. Help me. Yardım. Security. Güvenlik. Oğlum ya. Yeter artık, yeter. Ben üst kata çıkacağım. Başlarım lan, alt katta bir bok yok. Odanda bekle dedi. Ya da odanda tüfek var, onu bul mu demek istedi.
Ne oldu lan? Terörist. <laughs> Ha? Ha? Ne oldu? Ya işte böyle bak. Çat çat headshot. Çok iyi oyundu. Hey. <laughs> Çok fenaydı hocam. Sevdim. Evet dostlar, videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atıp abone olursanız mükemmel olur. Bir de istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmında belirtirseniz bir sonraki videomuzda sizin istediğiniz oyunu oynarız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.